Arkadaşlar merhaba. Bu videoda bu yaptığım seride size bir teorimi ispatlayacağım. Gold, Plat ve Zümrüt Elo'da aldığınız karakterlerin bir öneminin olmadığını düşünüyorum. Ama bu şöyle yani. Ama sen Zümrüt oyuncusuysan senin aldığın karakterin hiçbir önemi yok zaten. Yani bu tamamen şans. Kazanıp kaybetmen tamamen şansa bağlı. Ben de bunu ispatlamak için bilmediğim tüm karakterleri solo queue'da oynayacak kadar bilmediğim tüm karakterleri A'dan Z'ye oynayacağım. En sonunda da win rate'imi paylaşacağım. Mesela hani bu char benim yıllardır oynadığım char. Burada hiç oynamadığım karakterler var. Mesela Qiyana. Qiyana'yı bak hiç oynamamışım Qiyana'yı mesela. Sonra Rek'Sai falan filan işte. Böyle A'dan Z'ye solo queue'da oynayacak kadar bilmediğim bu karakterlerin hepsini tek tek oynayacağım. Ve sonra diyeceğim bakın win rate'im bu. Normal main'im olan karakterleri de oynasam bundan bir farkının olacağını şey yapmıyorum. Düşünmüyorum ki diğer hesabımda da zaten normal oynuyorum yani. Bildiğim karakterlerle solo queue oynuyorum. Onu da şey yaparım, koyarım. Böyle yani, bu kadar. Şimdi videoya geçelim. Bir like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Hadi bay bay. YouTube merhabalar. Sivir oynuyorum bugün. Bakalım. Hakim değilim. Her zamanki gibi. Ama hallederiz biliyorsunuz. Hep hallediyoruz zaten. Ne yapıyoruz burada üçümüz acaba? Hadi go. Zınk. Çok iyi. Ben slow yedim. Şuradan gitsem daha iyi olacak. Dashing Q geldi mi? Tamam, çıkalım geri. Oo merhabalar, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Lane'i pushlayarak oynayacağım biraz. Ama bakalım. Böyle biraz açıkta oynayacağım ki MF'nin Q'larını yemeyeyim. Aynen öyle. Bu lane'de hızlıdan 2 olursak. Go. Go, devam et. Çok iyi. Bravo. Vuruyorum. Hala vuruyorum. Güzel. Tamam, güzeldi. Nick atabilirdim ama gerek yoktu bence. Böyle şunlara sektirelim ki canları sıkılsın biraz. Ha? Çok iyi. Ona çıkmadı ya hasar. Hızlıca vuralım. Hızlıca. Evet, harikasın.
<laughs> Tamam, sakin ol. Belki seker diye attım da sekmedi ya. Hala burada duruyor ha o. Ona bir sıçrayla bir şey yapabilirim bu arada. Gitti. Tamamdır. Tamam ya, gidelim artık. Bu kadar kafi. Evet, Thresh'in Q ile oynayacağız. Eğer şey yaparsa, Thresh tutturursa oynayacağız orayı. Ben buradan kaçtım. Kaçtım buradan. Hiç girmiyorum. Şöyle tamam, şimdi oynayabilirim. Bravo Thresh. 10 numara oynadı Thresh, 10 numara. Hemen ping diyelim şöyle. Zınk zınk zınk. Çok iyi. Bravo. Thresh harbi biliyor bu arada. Harbiden biliyor Thresh. Kestin onu. Zınk. Bravo. Bu aradaki şey katalar da çok kötü oluyor ya. Böyle vuralım. Benden niye hasar çıkmıyor şu an ya hiç? Hala E basmadım çünkü bana atmıyor adam. Çok iyisin. Bravo. Haklısın, onu basmalıydım ya. Çok iyi.
Biraz bencil oynuyorum şey konusunda. Spell konusunda birazcık bencil oynuyorum. Onu tuttuktan sonra şuna da basayım. Şuradan çıkayım. Şu canı da basayım kendime hemen. Ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Tamam. Çok iyisin be. Harikasın be. Ben seni cennetten mi gönderdiler diyelim şuna. Geliyorum. Dayan. Olmadı be. Bir de son vuruşları şey yapsan salsan kanka çok güzel olacak da. O da senin hatan olsun be. O kadar da olsun ha. Ona basamadım ya. Zınk. Olmadı. Bitkinliği geç attım bir tık. Bir tık geç attım o bitkinliği. Ne yapıyorsun kanka? Üstüme mi şey yapıyorsun, koşuyorsun? Gel. Gel buraya gel. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun öyle? İlginç bir hareket yaptı. Evet, Thresh bizi bıraktı gitti. Biz burada tek başımayız. İyi yaptı aslında da. Ben burada ölürsem o zaman sıkıntı. Ama lane'i pushlayabilirim hızlıca diye tahmin ediyorum. Onlara E basmam lazım benim ama niye basmıyorum? Yok.
Abi. Ben öyle gelemem ama üstüne kanka. O feneri bana atma. Aldım mı lan? Aldım. Go çabuk çabuk. Çok iyi. Go devam. Tamam kanka çıkalım. Hop hop kaçırttım onu. Harika. Tamam güzel. Ne yapıyor oralarda MF? Sıkıştın. Tıkla lan tıkla lan tıkla lan. Tamam kaçtım ben buradan. Ben buradan kaçtım. Ulan tıklayamıyorum ya abi. Ulan tıklayamıyorum. Niye böyle? Bayağı. Vuruyorum, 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 vuruyorum. Yani bu kadar oldu. Hadi minyonlar, hadi minyonlar. Güzel. Şu ejdere bir yardım edelim hemen. Tamam. Çok yardım ettim. Buradan tapa koşuyorum hemen. Hemen geliyorum oraya. Ne olur kesmeyin onların hepsini. Geliyorum. Oğlum bu da ben alayım lan. Heh. Herkesi kesiyor ya. Ya hadi neşe alalım da bitsin hadi. Zaten millet kesiyor herkesi. Aa! Yani kötü bir ulti. Artık oynayalım ya buraya gel. Artık olduk canım, oynayalım.
Ya kanka vuruyor ya. Her türlü şey yapıyor ya. Vuruyor ya karakter. Hı hı. Olmaz. GG kazandık. Nocturne Trash. Ben niye kazanmadım? Çok öldüm değil mi ondan? 19 win'e 19 win, okey. Kafi, devam.